Arkadaşlar bugün size Katiller versus. Ve oyununu oynayacağız Roblox'ta. Şimdi geçelim. Arkadaşlar kaç aydır kaç gündür video atmıyorum. Beni özlediyseniz yorumlara. Ee,
Gel seni ben kucaklayayım.
arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar geçtik. Buradan Katiller versus. Şerifler Düellosuna geçelim. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Katiller ve şerif gruplar oluyorsunuz. Öldürüyorsunuz.
Bunlar. Bugün
Yani işte arkadaşlar öyle.
gözyaşını silmeye geldim.
Şimdi arkadaşlar. Arkadaşlar biraz kısa olacak. Bir elli dakikalık falan bir şey olacak. Pardon. E, elli dakika değil, bir dakikalık bir şey olacak. Şimdi arkadaşlar
Dediniz ya, şaşırmadım.
buradan böyle oyun var. İşte bu Katiller versus. Oyunu. Şimdi geçelim. Bu oyun güzel. Siz de oynamayı unutmayın. Bakın böyle. Burada gruplar var. Mesela ben bir vs ikiye ikiye gireceğim. Şöyle girdim. Ha, bakın işte böyle. Buradan haritalar şimdi açılacak. Bir dakika.
Ama ben onun hep yanındayım yani. Ben ona her şey olurum. Ee,
Arkadaşlar işte böyle.
özel bir arkadaş. Yani sizin yaşınızdakiler daha
Şimdi arkadaşlar burada oyun haritalar var. Ben şimdi prototip'e geçtim.
daha başka hayaller peşinde koşarken
Ben burada biraz noob biraz da pro oynuyorum.
derinlik var. Empati yapabiliyorsunuz. Bunu paylaşabiliyorsunuz.
Aa, geçtik arkadaşlar.
Yaşıtlarınıza göre.
Ay arkadaşlar beni öldürdüler ya, vuramadım. Burada çok iyi prolar var. Server birincisini şimdi bakacağım. Ama arkadaşlar yanımdaki kız çok iyi oynuyor. O kimse. Allah. <coughs>